Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Çevre denetimi süreçlerini takiben çevre dostu çözümleriyle çalışmalarda bulunan Bilgi Çevre Danışmanlık Hizmetlerini dinlemek üzere mikrofonu Eylül'e uzatıyoruz.
İzleyenlerimiz için öncelikle sizleri tanıyalım.
Nefize Yıldız ben. iki bin on Sakarya Üniversitesi Çevre Mühendisliğinden mezun oldum. Yaklaşık on üç yıldır bu sektörde e, faaliyet gösteriyorum. Çevresel süreçlerde ve diğer yasal mevzuat süreçlerde müşterilerimize destek oluyorum.
Peki firmanızın kuruluş amacı ve hikayesi nedir?
Firmamız uzun yıllardan beri sektörde yer alan bir firma. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu regülasyonlar kapsamında sanayicilere yönlendirmek ve danışmanlık yapmak üzerine kuruldu. yüzde yüz bayan ağırlıklı bir firmayız. Bu konuda e, özellikle hassasiyet gösteriyoruz ve pozitif ayrımcılık noktasında bizim için e, önemli bir husus olarak geçiyor.
Ben bu konuya birazdan özellikle değinmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü kadın çalışanlarla çalışmak nasıl? Özellikle tabii ki dediniz ki yüzde yüz kadınlarla çalıştığımız için de kadın istihdamına verdiğiniz önemi burada göstermiş oluyorsunuz. Şimdi çevre danışmanlık kuruluşu olarak verdiğiniz hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Biraz izleyenlerimizi bilgilendirelim sizinle.
Çevre danışmanlık süreci aslında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın yetkilendirdiği bir kuruluş olarak geçiyor. Ee, çevre danışmanlık firmaları e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu yasal yönetmelikleri fabrikalara ve ilgili kısımlara yöneltmek, yönlendirmek ve danışmanlık yapmak üzerine kurmuş kuruluşlar. Türkiye genelinde birçok firma var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Özellikle Marmara bölgesi ve Türkiye'nin diğer illerine de e, hizmet veriyoruz. Buradaki amacımız e, çevre danışmanlığının yanı sıra diğer sektörlerde de, diğer parametrelerde de bu çalışmayı yapmak. Mesela ne gibi? İşte patlamadan koruma dokümanının hazırlanması, e, onun dışında kimyasal değerlendirme uzmanlığı, on dört bin bir iki bin on beş çevre yönetim sisteminin kurulması, sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanması. Bunlara ek olarak kurumsal karbon ayak izi, su ayak izi gibi raporlamaların yapılması noktasında da müşterilerimize bu konularda destek oluyoruz.
Şimdi danışmanlık çalışmalarınızın arkasında e, ciddi ve kapsamlı bir ekip var ve kadınlardan da oluşuyor. Az önce de bahsetmiştik. Şimdi nasıl bir çalışma ekibiniz var, nasıl bir sisteminiz var bunu dinlemek istiyorum ve kadınlarla çalışmak nasıl bir duygu diyelim.
Biz çalışma ekibimiz zaten yüzde yüz kadınlardan oluşuyor. E, bu kadınlarla çalışmanın en önemli faydalarından biri Titizler ve işlerinde çok detaycı oluyorlar. Ayrıca oluşabilecek tüm problemleri de proaktif olarak önden sezimleyerek gerekli önlemleri ve aksiyonları yapabiliyorlar. Kadın arkadaşlarımız zaten birçok ilde de bizi temsil ediyorlar. İşte Çorlu, İzmir, Sakarya, Karabük gibi diğer Türkiye'nin birçok ilinde de kadın arkadaşlarımız, kadın çalışanlarımız mevcut.
Şimdi az önce bir, e, sürdürülebilirlikten de bahsettik aslında. Hem ona değinmek istiyorum hem de K D U uzmanlığı nedir, neler yapıyorsunuz demek istiyorum size.
Kimyasal değerlendirme uzmanlığı da ilk etapta başlamak gerekirse, kimyasal madde imal eden ve ithal edenler Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın kimyasal kayıt sistemi bunu kaydetmeleri gerekiyor. Bu kayıt işlemi bir nevi aslında Avrupa REACH'i olarak da tanımlanıyor. Türkiye'de bu işi firmalar kendi başlarına bireysel olarak yapamıyorlar. Bunu bir uzman aracılığıyla, bir uzman raporlaması aracılığıyla yapması gerekiyor. Bunlar da kimyasal değerlendirme uzmanları aracılığıyla olması gerekiyor. Biz yaklaşık iki bin yirmiden beri bu süreçle ilgili olarak müşterilerimize destek oluyoruz. Ve gerekli tüm toplantılara, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği olan Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu tüm seminer ve toplantılara katılıyoruz ve buradaki çıktılarla beraber hizmet kalitemizi arttırma noktasında müşterilerimize destek oluyoruz.
Şimdi birçok, e, çalışmalarınız var. Her alanda, her sektörde verdiğiniz hizmetleri görebiliyorum ama, e, izleyicilerimiz için şöyle özetleyecek olursak, yaşanabilir bir çevre yaratmak gerçekten mümkün müdür? İşin içinde olan biri olarak özellikle çevre mühendisliği noktasında soruyorum size bunu ve bunun için neler yapılabilir?
Şu anda gündemimizde sürdürülebilirlik kavramı var. Aslında sürdürülebilirlik kelime anlamı olarak bir maddenin topraktan çıkartılıp nihai tüketimine kadar olan süreç. Ve burada aslında sürdürülebilirlik anlamında çatının altında bizim yapmaya çalıştığımız şey bunları azaltmak, doğal kaynakları, yeraltı kaynaklarını azaltmak, sürdürülebilirlik anlamında tekrar kullanılabilirliği yapmak. Mesela işte elektrikler neden açık kalıyor? Ya da neden sular çok fazla açık kalıyor? Ya da tüketimin neden bu kadar fazla olması gibi kısımları aslında bir firmanın, bir kuruluşun, bir holdingin ya da bir bireysel olarak bir kişinin bu noktada aslında kendine dönüp bakması gereken süreçler oluyor.
Peki günceldeki çalışmalardan bahsedelim. Şu an öne çıkan, e, yapmış olduğunuz çalışmalar nedir?
Çevre danışmanlık bizim için temel bir çalışma mekanizması, e, temelimizi oluşturuyor. Diğer şu andaki yapmış olduğumuz e, önemli ve süreli olan işlerden bir tanesi karbon ayak izi hesaplama ve su ayak izi hesaplama. Pandemi döneminden itibaren çıkan bir şey var. Avrupa Yeşil Mutabakatı diye bir kavram var. Bu Avrupa Yeşil Mutabakatı'na göre demir çelik, çimento, alüminyum sektörü, gübre sektörü gibi başlıca sektörler ürünlerini ihraç ederken artık karbon vergisi ödemeleri gerekecek. Ve bu kavramda da karbon ayak izlerinin hesaplanması, su ayak izlerinin hesaplanması, ürün karbon ayak izlerinin hesaplanması ve bununla ilgili azaltımlarının yapılması gerekiyor. Biz de müşterilerimize bu noktada sürdürülebilirlik raporlarının hazırlanması, karbon ayak izi raporlarının hazırlanması, E S G Raporlarının hazırlanması, C D P raporlarının hazırlanması noktasında ve çalışanlarının da karbon ayak izi hesaplanması ve sürdürülebilirlik noktasında bilinçlerini arttırması için eğitim çalışmalarını yapıyoruz. Müşteri müşteri dedim ama müşteri olarak düşündüğümüz zaman birçok sektör buna girmiş oluyor. İşte kimya sektörü, beyaz eşya sektörü, gıda sektörü, işte bakım onarım sektörü. Belki de siz arabanızı götürüyorsunuz, servise bakımın onarımını yaptırıyorsunuz. on bin, yüz bin, elli bin bakımlarını. O bakım atölyelerinin de bizde çalışma yükümlülükleri var. Bunun gibi birçok endüstride zaman zaman bu mevzuatların gerektirdiği koşullarda aslında tüm sektörler bir şekilde kendilerini çevre konusunda, mevzuat konusunda değerlendirip bir çerçevelerini çizmeleri gerekiyor. O yüzden tüm müşterilerimize, tüm sektörlere kapımız açık.
Şimdi tam da bu noktada aynı konuya değinmek istiyorum. Çünkü mevzuatların sık sık değişiyor olması aslında yaptığınız işi çokça yakından ilgilendiriyor. Peki sık sık değişmesiyle birlikte çalışmalarınız nasıl etkileniyor?
Şöyle, mevzuat, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı çok yoğun bir mevzuata sahip ve birçok endüstriyle aslında girift olarak bir faaliyeti var. Biz mevzuatta çok yakından e, takip edip, günlük takip ederek bu takip sonucu oluşan çıktıları ve görevleri, kimler sorumlu, hangi firmalar bu kapsama dahil, eğer bu hizmeti almazlarsa ne olur, nasıl bir hizmet verebiliriz de çok hızlı aksiyon alıyoruz. Burada zaten kadın çalışanlarımızın emeği çok fazla. E, bu noktada da hızlı bir hangi sektörler buna dahil olduğunu yapıp hızlı bir bilgilendirme ile beraber pazarlama ekibimizdeki kadın arkadaşlarımızla hızlı bir bilgilendirme yaparak müşterilerimizi bu konuda bilgilendirmiş oluyoruz.
Peki yavaş yavaş, e, röportajımızın sonuna yaklaşırken gelecek hedeflerinizden de bahsetmek istiyorum. Gelecek hedefleriniz nelerdir?
Gelecek hedeflerimizin temelini oluşturan şey daha fazla kadınlarla beraber güçlü bir ekip oluşturmak. Kadın çalışanlarımızın yetkinliklerini, özelliklerini ve bilgi becerilerini daha da arttırarak topluma ve Türkiye'ye daha faydalı hale getirmek. Çevre konusunda da e, biz daha büyük müşterilerle müşteri portföyümüzü arttırarak Türkiye'de zaten bilinen bir firmayız ve bu bilinirliğimizin ve kalitemizi kat ve kat arttırarak müşterilerimizi ve piyasadaki adımımızı sağlam koşullara sağlama oturtmaya çalışmak istiyoruz.
Yayınlarımız devam ediyor. Bizimle kalın.
Bugün de trendler, yenilikler ve yaşam tarzınızı şekillendirecek konularla dolu bir lifestyle programını daha tamamladık. İlham veren konuklarımız ve bize eşlik eden siz değerli seyircilerimize teşekkür ederiz. Bir sonraki pazar günü yeni konular ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Türkiye'nin ekonomi kanalı Ekotürk'te kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.